Long Covid denen bir rahatsızlık ortaya çıktı. Yani Covid, uzayan Covid. <laughs> Covid. Covid bitti diyorsunuz ama Covid'in yan etkileri halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, koku alamama, tat alamama, kan dolaşımı zafiyeti, akciğerde rahatsızlık, bir sürü sorun çıktı. Buna long Covid denir. Bu çam, çam kabuğunun birleşiminde dünyada hiçbir bitkiye olmayan özellikler var. Bir, kan sulandırıcı aspirinden, komedinden daha etkili ve her türlü bakteri, virüs ve mantar öldürür. Tamamen doğal. Aa, İbrahim dedi. Dediyse doğrudur. Öyle bir şey yok. Kim derse desin söylediğini belgelemek zorunda. Evet. Anti-enflamatör, her türlü enfeksiyonu önleyici. Kim diyor? Profesör Doktor Maimonia ve ekibi, Guladi ve ekibi, Devarj ve ekibi. Yapmış oldukları çalışmalarda anti-enflamatör, yani mikrobik olmayan enfeksiyonlar, rahatsızlar ortadan kaldırıyor. İşte tüketmiş olduğumuz gıdalardaki yağlar, linolen asit, linolenik asit, araşidonik asit, bunlar prostaglandin E bir E ikiye dönüşmesi gerekirken karaciğerin salgılamış olduğu bazı siklooksijenaz vesaire vesaire bazı enzimler sistemi bozuyor. Prostaglandin E bir E ikiye, yani hormonların ham maddesine, kolesterola dönüşmesi gerekirken lökotrine dönüştürüyor veya tromboksona dönüştürüyor. Bu da yangına sebep oluyor. Bu da neye sebep oluyor? Ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn, astım, koah vesaire vesaire birçok hastalığı tetikliyor. Sistem çöküyor, yangın. Anti-enflamatör etkiye sahip. Burada çam kabuğu. Efendim, Profesör Doktor Farid ve ekibi yapmış olduğu araştırmalarda osteoartrit, eklem kireçlenmesini önlediğini belgelemişlerdir. Anti-genoteknik, yani mutajen, mutasyona uğramasını engellediğini, gen, gen tamiri yaptığını belgelemiştir. Profesör Kriskova ve ekibi antimutojenik, yani mutasyona nasıl uğruyor? Deforme olursa D N A, gen, mutasyon bozulursa sorunlar çıkar.
Burada antimutajenik olduğunu belgelemiştir. Yani mutasyona uğrayan, yapısı, dokusu bozulan genleri tamir ediyor. Krizekova ve ekibi. Antimikrobik, her türlü mikrobu yok ediyor. Kandida'ya karşı etkili olduğunu Profesör, hangi profesör bu ya? Ee, Toras ve ekibi Kandida'ya karşı etkili olduğunu belgelemiştir. Bu nedenle bizim üretmiş olduğumuz bütün kapsüller çam kabuğu ekstraktı içerir. Dolaylı olarak kan, kandaki ve organlardaki her türlü bakteri, virüsle mücadele ediyoruz. Artırıyor, bağışıklığını güçlendiriyor. Bağırsaktaki kandidaya karşı bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Yani biz hemen hemen her kapsülde bizim Staphylococcus aureus hastane enfeksiyonuna sebep olan bakteri hiçbir antibiyotik etki yapmaz. Antibiyotik dirençli. Bu Staphylococcus aureus ne yapıyor? Hiçbir antibiyotik işlemiyor. Kullandıkça antibiyotik daha da kuduruyor. Bu nedenle antibiyotik dirençli bakteriye karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Profesör Doktor Kocabaş, bir Türk ilim adamı bunu belgelemiştir. Kocabaş. Midede gastrit, ülser, reflüye sebep olan Helicobacter pylori'ye karşı etkili olduğunu Radev ve ekibi, Bail ve ekibi antimikrobik, her türlü mikroba karşı olduğunu belgelemişlerdir. Antikanserojen olduğunu, bayanlardaki yumurtalık kanserine, rahim kanserine karşı etkili olduğunu Profesör Doktor Buzart ve ekibi, Lau ve ekibi çalışmış çalışmalarla belgelemişlerdir. Göğüs kanserine karşı etkili olduğunu, lösemiye karşı etkili olduğunu Profesör Hun ve ekibi belgelemiştir. Yine Profesör Huang ve ekibi lösemiye karşı etkili olduğunu belgelemiştir. Lösemi. Maimonia ve ekibi, Belcaro ve ekibi kemoterapinin yan etkilerini giderdiğini belgelemişlerdir. Kemoterapinin yan etkilerini. Aa, damarlar açıcı, plaklar açıcı, yağlar açıcı, yüksek tansiyon önleyici, kolesterol, lipid, tromboz. Şimdi Covid, long Covid'de ne oluyor?
Venöz yetmezlik. Toplar damarlarda, kılcal toplar damarlarda tromboz oluşursa pıhtı, bu ani ölümlere sebep olabilir. Kalp damarlarına aniden birdenbire tromboz, pıhtı gelirse bitiriyor yani insan ölümüne sebep olabilir. İşte bu nedenle <clears throat> long covid, long covid için long covid, long covid teşhisi <laughs> tedavi çok zor. D-dimer yaz dedim. Vatandaş buraya P-dimer yazmış. D-dimer testi yaptırmak lazım. P değil D. D, D-dimer testi yaptırmak lazım. Hastaneye gidip halsizlik, dermansızlık, yorgunluk Covid'den sonra düzelmediyse, hala koku alma, tat alma duyguları normala dönmediyse, kişi hala kendini kötü hissediyorsa, kan dolaşımı zafiyeti vesaire sorunları varsa, akciğer sorunları varsa vesaire vesaire, D-dimer, P değil ha, buraya yanlış yazmış arkadaş. D-dimer testi yaptırmak gerekir. D-dimer nedir? Kanda pıhtılaşma katsayısı. Risk var mı yok mu? Sadece D-dimerle anlaşılabilir. Öyle bir risk varsa pine bark dünyada en etkili, en doğal antiviral, antibakteriyel, antifungal. Yani bakteri, virüs, mantarın her türünü yok eder. Kanı sulandırıcıdır. Kan sulandırıcıdan daha etkili ve yan etkisi yok. Kan sulandırıcıdan daha etkili ve yan etkisi yok. Bu nedenle birçok insanda sorunlar çıkıyor. Mesela Covid'den sonra vatandaşın ayağı kangren olmuş, ayağını kesilmiş. Ani ölümler olabilir. Dikkat etmek lazım. Kendinizi kötü hissediyorsanız long Covid riski olabilir. Bu biyolojik bir silah. Küreselci lanet insanlar. İnsanları bilinçli olarak öldürmek için böyle bir proje. Vatandaş, o Covid'den kurtuldum. E ama Alman aşısı olduysan o da tehlikeli. Alman aşısının içerisinde grafit var. Grafen var. Grafen. Türkiye'de ilk grafeni ben ürettim yıllar önce. Ee, Bulgaristan'dan gelen bir dostumuz, arkadaşımız sayesinde o bu konuların uzmanıydı. iki yüz tane projesi vardı. TÜBİTAK için getirmiştim. Ama adama ilgilenmediler.
Ee, Karaman'da vefat etti. Adam adresini veremiyordu çünkü adam aranıyordu. Yani takip ediyorlar öldürmek için. Neyse. Onun yardımıyla biz grafit, grafen ürettik fakat grafeni satışa sunamadık. Ürettik ama endüstriyel üretemedik. Makinesi bir milyon dolar alamadık. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri üretiyor grafen. <clears throat> Ne işe yarıyor? Sanayide üç yüz çeşit maddenin ham maddesi. Çelikten iki yüz kat daha güçlü. Yani elli katlı bina yapıyorsun, fazla yapamıyorsun. Grafen olduğu zaman beş yüz katlı, bin katlı bina yapıyor. Hiç sorun değil. Çelikten iki yüz kat güçlü. Bir asker veya polis kağıt gibi incecik bir grafen içerikli elbise giyse kurşun işlemez. Şimdi mesela Türkiye'de bazı tanklar grafenle boyandı. Radarlar algılamıyor. Hayalet tank oldu. Hayalet tank. Orada tank var mı yok mu? Radarlar algılamıyor. Dünyada grafen üreten birkaç ülkeden biriyiz. Şimdi Türkiye yeni bir teknoloji daha geliştirdi. Borfen. Bu da grafen gibi. Sanayide dört yüz çeşit maddenin ham maddesi. Yakında bütün dünyaya Türkiye bunu pazarlamasını sunacak. Milyar dolarlar para getirecek bir proje. Evet. Şimdi pine bark faydalarını saymakla bitmez. Karaciğer hasarını, böbrek hasarını, organlardaki pıhtılaşma riski, kan sulandırıcı olduğu için her türlü probleme karşı dünyada en etkili, en doğal ve her türlü mikrop öldürücü. O nedenle bizim üretmiş olduğumuz her kapsülde, her kapsülde çam kabuğu ekstraktı var. Ben bunu ilk önce ürettiğimde pycnogenol diye ürettim. Hemen ama Fransız firması beni buldu. <laughs> Dedi ki pycnogenol markası bizim. Biz bunu kayıt ettirdik. Marka tescil yaptırdık. Bizden alacaksın veya üretemezsin. Kaç para dedim? Kilosu iki bin beş yüz avro. Aa, iyiymiş dedim. Ya, dünyanın en kaliteli çamı Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde Toroslar, Kızılçam, özel bir çam bu. Tamam dedim. Bizim dostumuzu aradım, dedim ki ya bana çam kabuğu lazım. Abi biz bunu zaten öğütüyoruz, yakacak olarak kullanıyoruz. Çok dedi, her taraf çam. Gönder, gönderdi.
Elektriği, doğalgazı vesaire vesaire dört yüz beş yüz liraya mal oldu kilosu ekstraktın. iki bin beş yüz avro istiyordu benden. Ha, iki bin beş yüz avro. Ha, pine bark sadece çam kabuğu ekstraktı içermez. Aynı zamanda güçlendirdik, geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük. Pine bark hmm, vay, elarjin içerir. Kalp damarı güçlendirir. Ee, pine bark sahil çamı ekstraktı içerir. Bu pycnogen'in en fazla yüz miligram koyabilirsin diyor. Biz yüz yirmi miligram koyduk. Karabiber ekstraktı içerir. Metil sülfonol metan içerir. Zerdeçal ekstraktı. Çin geveni ekstraktı. Astragalus. Bu kansere karşı. Zerdeçal da kansere karşı. Afrika sarı sinüzit, faranjit, bronşit için. Menengiç ekstraktı mide gastrit için. Vesaire vesaire. Dünyada benzeri olmayan bir ürün ürettik. Pine bark bir bakalım. Şimdi Amerikalılar, Avrupalılar ne yapmışlar? Pine bark üretmişler. Ne var içerisinde diyeceksiniz. Sadece pine bark var. Aa, ne bu ya böyle? Başka hiçbir şey yok içinde. Yani bizim üretmiş olduğumuz ürünün kalite bakımından onda biri değil. Onda biri değil. Evet, tamam, okey. O olmadı, yazmadı. Neyse. Neyse, boş ver ya. La ilahe illallah. Evet. <laughs> Pine bark. Amerikalılar sadece pine bark ekstratı kuruyor. Geri kalanını dolgu maddesi. Pirinç nişastası. Pirinç. Evet. Çinli pirinç, pirinç üreticilerine müjdeler olsun. Adamları zengin ediyor. Neyse, şaka yapıyoruz. Pine bark.